Her geçen gün dijital yaşamımıza yeni veriler ve teknolojik cihazlar ekleniyor. Fakat bu verilerin ve cihazların yönetilmesi, organize edilmesi gittikçe içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Popüler bir çözüm olan N A S veya ağa bağlı veri depolama birimi, verilerimize daha kolay erişmemizi, yönetebilmemizi ve paylaşabilmemizi sağlıyor. QNAP Turbo N A S, kullanımı son derece kolay Q T S işletim sistemi ile size farklı bir deneyim yaşatıyor. Kullanıcı dostu arayüzü, eşsiz özellikleri ve yüzlerce uygulama desteğiyle Q T S, ev ve iş kullanıcıları için zengin işlevsellik ve devrim niteliğinde özellikler sunuyor. QNAP Turbo N A S, Q V P C teknolojisiyle N A S cihazınızı sanal bir bilgisayar gibi kullanabilir, klavye, fare ve H D M I ara birimli monitörünüzü doğrudan QNAP Turbo N A S cihazınıza taktığınızda Turbo N A S'i direkt yönetebilir, Q V P C teknolojisiyle karmaşık network yapılanmasından uzak ve herhangi bir C D gerektirmeden QNAP Turbo N A S cihazınızı kolayca yapılandırabilir, aynı zamanda evde eğlence keyfi için birçok ileri düzey uygulama ve daha fazla servisi deneyimleyebilirsiniz. Q T S işletim sistemi ile Turbo N A S'inizi multimedya sunucusu gibi yapılandırarak kullanışlı uygulamalar ve verilerinizi aileniz ve sevdiklerinizle paylaşabilir, videolarınızı doğrudan H D M I, D L N A, AirPlay ya da Chromecast ile T V'nize aktarabilir veya uzaktayken mobil cihazınızla izleyebilmek için tekrar kodlayabilir, aynı zamanda altyazı ekleyebilirsiniz. Not istasyonuyla her an her yerde çeşitli notlar alabilir, notlarınıza müzik ve resim ekleyerek onları zenginleştirebilir, aynı zamanda Turbo N A S cihazınıza kayıt edebilirsiniz. Günümüzde artan mobilite ihtiyacı için QNAP Turbo N A S her nerede olursanız olun size mükemmel multimedya ve farklı iş uygulamaları sunuyor. Gizli ve önemli dosyalarınızı depolamak ve yönetmek için Turbo N A S geniş ve kapsamlı özelliklerle donatıldı. Sayısız uygulamayla gerçek zamanlı veri transferi yapabilir ya da verilerinizi buluta yedekleyebilir. Eşsiz sanallaştırma istasyonuyla I T altyapınıza yepyeni özelliklerle işlevsellik ve farklı bir boyut katabilir. Q T S, içerik yönetimi istasyonuyla inanılmaz reklam panoları ve tanıtım içerikleri oluşturarak farklı iş kolları oluşturabilir. Genişleme üniteleri kullanarak kolaylıkla depolama havuzlarını büyütebilir. Ayrıca üstün şifreleme özelliğiyle tüm verilerinizi güvenli bir şekilde şifreleyerek cihazınızın çalınma riskine karşı verilerinizi güvenle saklayabilirsiniz. Q T S, profesyonel gözetim istasyonu servisiyle hem ev hem de iş kullanıcıları güvenlik amaçlı video kaydı yapabilir, aynı zamanda görüntüleri depolayabilir. Dijital yaşamınızdaki verilerinizi yönetmek, depolamak ve paylaşmak için en iyi çözüm QNAP Turbo N A S. Q T S işletim sistemi hakkında daha fazla bilgi ve dijital yaşamınızı kolaylaştırmak için lütfen QNAP web sitemizi ziyaret edin.